Herkese merhabalar. 2 haftadır sizler için video hazırlayamıyordum iş yoğunluğundan dolayı. Bugün size Ayurveda ile ilgili bir video hazırlamayı seçtim. Bundan sonraki birkaç videoda da Ayurveda'yı anlatmayı hedefliyorum. Her yerden duyuyorsunuzdur. Tabii benim sayfamı takip edenler daha çok paylaştığım postlardan dolayı biliyordur. Ayurveda, Ayurvedik yaşam, Ayurvedik beslenme. Peki hani nedir bu Ayurvedik yaşam, Ayurvedik beslenme? Bununla ilgili kısacık bilgi vermek istiyorum. Ayurveda insanoğlunun her yönden dengede, zinde, bütün olarak yaşayabilmesi için destek olan koruyucu bir tıp protokolüdür. Ayurveda'nın kökeni Hindistan'ın Vedik kültürüne dayanır ki 5000 yıllık bir kökeni vardır. Doğal şifa yöntemleridir. Doğal insanoğlunun beşeri potansiyelinin en üst sınırını gerçekleştirebilmesi için her yönden dengede, zinde, bütün olabilmesi için doğal bir bilgelik bütünü anlamına gelir. Kadim bir lisan olan Sanskritçeden gelir Ayurveda. Ayurveda'nın kelime anlamı yaşam bilimidir. Anlam olarak. Kişinin doğuştan sahip olduğu beden tipini bularak, ki biz buna fıtrat deriz, Ayurveda'da buna doşa denir. Hangi gıda seçimlerini yapması gerekiyor, beslenme tarzının nasıl olması gerekiyor, baharat seçimleri neler olmalı, yemek pişirme yöntemleri neler olmalı, günlük rutinleri ki bunu ona dinacharya derler Ayurveda'da nasıl olmalı, mevsimsel rutinleri nasıl olmalı, nefes teknikleri neler olmalı, meditasyon teknikleri, aromaterapi, artı masaj teknikleri, fiziksel aktivite seçimleri neler olmalı, hatta müzik alternatifleriyle ilgili kişiyi hani günlük rutinleriyle birlikte bütün olarak yönlendirir. Amacı hani günlük rutinleri disipline ederek bedensel, ruhsal ve zihinsel olarak kişinin dengede olmasını ve well aging sürecinin başlamasını sağlar. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar Ayurveda ile ilgili. Takip ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Lütfen hani bu videonun altına merak ettiklerinizi, sormak istediklerinizi yazın ki bundan sonraki videoları bu doğrultuda şekillendireyim ben de. Hepinizi çok seviyorum. Sevgiyle kalın. Şimdilik hoşça kalın.